Çiftçiler her geçen gün teknolojik ürünleri kullanarak hem zamanını hem de verimini arttırıyor. Sürdürülebilir tarım için teknolojiyi etkin ve doğaya uygun şekilde kullanmak son dönemlerde şart hale geldi. Üretimde teknolojiyle yapılan ilaçlama ve sulama yöntemleri ise oldukça rağbet görüyor.
İlaçlama girdi kullanımı ya da gübre dağıtımı, değil mi? Yaprak üzerinden işte gübreleme konusu, sıvı gübre ile. Bunlar <clears throat> sadece bugünün konusu da değil aslında. Hassas tarım teknolojileri dediğimiz alanın konusu ve drone teknolojisiyle bu alanlara yönelik olarak yapılacak uygulamalarda aslında her alanın kendi özelliğine göre bir gübreleme ya da işte ilaçlama programı uyguluyorsunuz.
Teknolojinin nimetleri kullanılarak yapılan tarımda hem üretim artıyor hem de maliyet azalıyor. Yeni çıkan sulama ve ilaçlama teknikleri ise tarım alanını üst seviyelere taşımayı hedefliyor.
Dolayısıyla küçük de olsa işletmelerimiz bizim bu işletmelerin var olan özelliklerine uygun girdi kullanımını bu teknolojilerle yapmamız söz konusu. Bundan sonra yaygınlaşması daha hızlı olacak. Bunu çok net olarak söyleyebiliriz. Ama tabii ki alandaki verilerin sayısallaştırılması ve bunların dronlarla ilişkilendirilerek o alanlara uygun konsantrasyonda girdi kullanımının sağlanması bundan sonra çok daha fazla çalışacağımız konular olacak.